Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda dokunulmazlık oyununda final kısmında ve final oyunu oynanıyor. Sizce Ayşe devam edecek yoksa Yağmur kazanacak mı? Videosunu şimdi açıp sizinle paylaşıyoruz.
Görüntülere bakacağız.
Net bizde. Net bizde.
Görüntülere bakacağız. Sıra kaldı. 2-2'lik eşitlik var.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi kazanan, yani burada biraz şey oldu. Hani Yağmur dedi ben ilk attım. Ayşe dedi ben ilk attım. Şimdi oraya böyle dokunup kare kare açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar valla bizim de yetişememiş, yakalayamadık. Sonra tabii ki görüntülere bakıldı. Ayşe'ninki önce girdiği arkadaşlar anlaşıldı ve oyuna devam dedi. Şu anlık beraberlik var arkadaşlar. Son sayıya kalmış. Dün de son sayıya kalmıştı. Bugün de son sayıya kalmış. Son sayıda kim kazanacak arkadaşlar? Hemen yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.